Merhabalar arkadaşlar. Şimdi ip tomağı oyununda, el kedi tomağı oyununda,
Kedi e, kedi toma değil. Kedi beşiği oyunu ismi.
kedi beşiği oyununda ellinci seviyeye gelmeye çalışırken sizi kayıt etmek istedik. İnanmazsınız diye kayıt edeceğiz şimdi.
Çünkü biz elli yaptık.
Ve elli yaptıktan sonra kimse bize inanmadı.
Çünkü beş gün aradan geçti. Hiç kimse inanmadı.
Ve şimdi sosyal medya günün önünde yapmaya çalışıyoruz.
O sosyal medya, YouTube, her yer ünlü. üç
Evet.
dört bırak.
beş bura. Şu iki yerden parmağını geçireceğim. Burada iki yerden parmağını geçireceğim.
Dur.
Hayır öyle değil.
Öyle olmaz ki.
Hayır olur.
Olmaz. Bunu yanlış yaptık şu an. Dur. Kaldır biraz.
Altıncı bölümdeyiz.
Evet, öğrettiğim gibi. Yapamadık. Bu tarafından. En baştan bir dakika olmuş bak.
Yedinci bölümde kaldık.
Üstte gözüntünü ama siz görmüyorsunuz. Eğlenceli bir oyun. Evde kışın oynayabileceğiniz bir oyun.
Evde ipi bağlayıp oynayabileceğiniz bir oyun ve tavsiye ederim, çok eğlenceli. Bir arkadaşınız yanınızdaysa
Ya da aileniz yanınızdaysa.
oynamanızı tavsiye ederiz.
Evet. Ve biz kuzeniz.
İstediğiniz arkadaşınız veya biri olsun, oynamak çok eğlenceli. Tanımadığınız kişilerle oynamayı tercih etmiyorum.
Ki.
Kaçırılabilirsiniz. Mesela şu an ortaokuldan bir tane çocuk bizim kaçırıldı. Hala aranıyor.
Geçmiş olsun.
Heh. Bekle. Heh.
Bırak.
Tamamdır. Heh.
Olmadı. Burada çarpı yok. Çarpı yok.
Oh. Hadi.
Üst kat yok.
Ya. Yine sekizinci bölümde takılı kaldık bu sefer. Uzun olması için çekiyorum.
Müzik dinlemek istiyorum.
Ailemiz inanmadı, biz aslında çok zekiyiz şu an. Dün beş gün önce yaptık. Şu anda sizin önünüzde yapmaya çalışıyoruz. İnşallah sizin önünüzde yapabiliriz.
İnşallah. Arkadaşlar biz bunu kanatlayamayacağız. Çünkü bunu yapmak bizim iki saatimizi aldı. elli tane yapmak.
Ve bunun sekizinci bölümüne gelmesi bile bir dakika sürüyor. Biz yapa yapa bu hale oldu.
Arkadaşlar biz onuncu şeye geçene kadar
Bir saat olmuştu.
arkadaşlar biz e, şey videoyu durduracağız. Ona kadar yapacağız. Ondan sonrasını size göstereceğiz. Çünkü ondan en baştan başlıyor.
Evet.
Durduruyoruz. Hadi geç. Arkadaşlar aradan toplam on dakika geçti. Şu anlık en baştan başlıyoruz diyemeyiz. Kaç kere uğraştık değil mi?
Evet ve e, elli,
Toplam yirmi tane yapamadık.
on beşte kaldık. Aradan bayağı zaman geçti.
Evet.
Evet, çok güzel oluyor.
yirmi de bir rekor galiba. Bilemiyorum.
Evet, oldu. Ondayız herhalde.
Hayır, onu yaptık ya. Dur, öyle kal. Böyle bir şey. Hazır mısın?
Hazırım.
Sabit tut. Tamam, bırak. yirmi!
yirmi, evet yirmi.
yirmi bir.
yirmi iki. Dünya rekoru geliyor arkadaşlar.
yirmi üç. Dur öyle.
yirmi dört.
Evet, biz bunu tekrar
yirmi beş.
yirmi altı, yirmi yedi, sekiz, yirmi dokuz, <laughs> yirmi dokuz, dünya rekoru geliyor. otuz, otuz bir,
Bak hatta.
otuz iki,
Bak. Hatta kim var?
otuz üç, otuz üç oğlum, otuz üç, otuz dört, otuz beş. Arkadaşlar geliyor dünya rekoru. Otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz. Lan gerçekten geliyor. otuz dokuz,
Dur bırak.
kırk,
Arkadaşlar yeniliyorduk ama yenilmedik.
kırk bir, kırk iki, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz
Arkadaşlar.
ve geliyor. Geliyor. elli.
Ama
Gel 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 gel. Gel gel. Annemin yanına. Annemin yanına.
arkadaşlar videoyu kapatıyoruz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Şu anlık abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Ne oldu? Ne yaptınız ya? elli.
Yeni yeni videolarımızı izlemeyi unutmayınız.
Dünya rekoru kırdık. elliye kadar ulaştık.
O yüzden görüşürüz. Sonraki video çok rekor.